Yehova'nın Şahitlerinin Yönetim Kurulu, şimdi de cemaatten çıkarılma teriminin yerine kutsal yazılara daha uygun olduğu varsayılan uzaklaştırma terimini kullanmaya çalışmaktadır. Bu, kozmetik bir yeniden markalaşmadan biraz daha fazlasıdır. Dışlama politikalarının gerçek doğası düşünüldüğünde bu, domuza ruj sürmek gibi bir şey olacaktır. Bu değişiklik, örgütün incitici politikalarını giderek daha fazla mercek altına alan hükümetleri yatıştırmak için tasarlanmış gibi görünüyor. Birçok birinci dünya ülkesinde bu politikalar şu anda resmi bir yargılama altındadır ve milyonlarca dolarlık fonun kaybı ve hatta örgütün tanınmış bir din olarak yasal statüsü de dahil olmak üzere potansiyel sonuçları vardır. Eğer örgütün dışlama politikası gerçekten Yehova Tanrı'dan kaynaklanıyorsa, bunu zerre kadar değiştirmek bile savunulamaz. Bunu yapmak sadakatsizliği kabul etmek, ilahi yönlendirmeye sadık kalmak yerine hükümet baskısı altında eğilmeye istekli olmak anlamına gelecektir. Ne de olsa başından beri Yehova'nın şahitlerinin vahşi canavardan zulüm beklemeleri gerektiğini öğretmediler mi? Basit gerçek şudur ki, Yehova'nın şahitleri hiçbir zaman kutsal kitaptan çıkarılmayı gerçekten uygulamamışlardır. Kutsal yazılar cemaati günah mayasından uzak tutmaktan söz eder, çünkü tövbe edilmemiş yanlışların devam etmesine izin vermek bütünü bozabilir. Yine de nihayetinde sevgiyle tanımlanan Hristiyanlığımızı kaybetmeden cemaatin ahlaki bütünlüğünü korumanın bir yolu vardır. İsa dedi ki, "Birbirinizi sevmeniz için size yeni bir buyruk veriyorum. Ben sizi nasıl sevdiysem siz de birbirinizi öyle sevin. Eğer birbirinizi severseniz herkes benim öğrencilerim olduğunuzu anlayacaktır." Yuhanna 13:34-35. İsa, herkes bilecek dediğinde inananlar topluluğunun dışındakilere atıfta bulunuyordu. Yehova'nın şahitlerinin dünyevi insanlar olarak nitelendirdiği kişiler, onlara bakıp birbirlerine duydukları sevgi dolu ilgiyle ayırt edildikleri sonucuna varıyorlar mı? Mesih'in sevgisi, babanın insanlığa gösterdiği sevgiye dayanır. Bu sevgi sadece inananlarla sınırlı değildir. Kutsal yazılarda belirtildiği gibi, ama Tanrı bize olan sevgisini biz daha günahkarken Mesih'in bizim için ölmesiyle gösterir. Romalılar 5:8. Bir kişi Yehova'nın Şahitleri örgütünden atıldığında nedeni ne olursa olsun o kişi tamamen dışlanır. Hiçbir ahlaki suç işlememiş, sadece ayrılmayı tercih etmiş olanlara bile aynı muamele yapılmaktadır. Örgüt buna ayrılma adını veriyor, ancak pratikte bu başka bir ad altında cemaatten çıkarılma anlamına geliyor.
Üyelere bu uzak durma biçiminin sevgi dolu bir hüküm olduğu söylenir. Yine de eğer gerçekten sevgi dolu olsaydı ciddi bir soru sorulması gerekirdi. Neden intihar da dahil olmak üzere bu kadar çok derin psikolojik zarar vakasıyla ilişkilendirilmiştir? Kendi çevrenizde cemaatten çıkarılma veya ayrılma sonrasında hayatına son veren birini tanıyorsanız ve paylaşabileceğinizi düşünüyorsanız lütfen bunu yorum bölümünde yapmayı düşünün. Bu tür anlatılar sürekli olarak bir sevgi eylemi olarak sunulan bir uygulamanın gerçek insani maliyetini aydınlatmaya yardımcı olur. Yönetim kurulunun politikasının aşırı bir dışlama biçimini teşvik ediyor olması, bunun tam tersi olan sıfır hesap verebilirliğin daha iyi olacağı anlamına gelmez. Doğru yol bu iki uç arasında yer alır. Günahkarı eski haline getirmek için mümkün olan her şeyi yaparken cemaati koruyan bir yol. Şimdiye kadar Yehova'nın şahitlerinin cemaatten çıkarma politikasının yönlerini ve yansımalarını analiz eden 8 İngilizce video hazırladım. İlki 2 yıl önceydi ancak şimdiye kadar İsa'nın aramızdaki tövbe etmemiş bir günahkarla gerçekte ne yapmamızı istediği sorusunu ele alırken rahat değildim. Bunu açıklamakta bu kadar zorlanmamın nedeni yanlış bir önermeye dayanıyor olmamdı. İsa'nın Matta 18, 15, 17'de yer alan ve Yehova'nın Şahitleri topluluğundaki her ihtiyarın ezbere bildiği sözlerini nasıl uygulayacağımı tanımlarken yaşadığım sorun, hala dini bir bağlamda düşünüyor olmamdı. Altında ezildiğim yanlış varsayım buydu. İsa bir din oluşturmuyordu. İnanç temelli bir topluluk oluşturuyordu. Bu toplumda herkes eşittir. Lider yok. Liderler ortaya çıktığı anda din de ortaya çıkar ve o zaman babaya ruhta ve gerçekte ibadet etmek imkansız hale gelir. Korint'teki cemaat de bu yolda bir din oluşturma yolunda ilerliyordu. Pavlus'un onlara ne yazdığına bakmalı ve onun esinle verdiği talimatları izlemeye dikkat etmeliyiz. Şimdi şunu demek istiyorum, her biriniz, ben Pavlus'u izliyorum, ben Apollos'u izliyorum, ben Kefas'ı izliyorum ya da ben Mesih'i izliyorum diyor. Mesih bölündü mü? Pavlus sizin için mi çarmıha gerildi? Yoksa Pavlus'un adıyla mı vaftiz edildiniz? 1. Korintliler 1:12-13 Doğu Ortodoks İncil'i. Rab, bilgelerin akıl yürütmelerinin değersiz olduğunu bilir. Bu nedenle kimse insanlarla övünmesin. İster Pavlus, ister Apollos, ister Kefas, ister dünya, ister yaşam, ister ölüm, ister şimdiki zaman, ister gelecek zaman olsun, her şey sizindir. Hepsi size aittir, siz Mesih'e aitsiniz ve Mesih de Tanrı'ya aittir. 1. Korintliler 3, 20, 23 EOB.
Korintli Hristiyanlar insanları izlemeyi seçiyorlardı. Ancak Pavlus'un dediği gibi bu tehlikelidir. Tanrı bilgelerin akıl yürütmelerinin değersiz olduğunu bilir. İnsanlar bana kutsal kitaptaki bir ayetle ilgili yorumlarını ifade eden mektuplar yazıyor. Bunun bir gerçek değil, bir görüş olduğunu kabul ettiğimiz sürece sorun yok. Benim de görüşlerim var, hepimizin var. Görüşlerimizi doktrine dönüştürmediğimiz sürece bunda yanlış bir şey yok. Yönetim kurulunun ve dünyadaki tüm dinlerin liderlerinin yaptığı da budur. Ancak Pavlus'un yazdığı gibi insanların görüşleri ya da akıl yürütmeleri değersizdir. Bununla birlikte benzer düşünen imanlılarla ilişki kurma arzumuz iyi ve doğaldır. İbranilerin yazarının da belirttiği gibi birliktelik önemlidir. Birbirimizi sevgiye ve iyi işlere nasıl teşvik edeceğimizi düşünelim. Bazılarının alışkanlığı olduğu gibi kendi toplantılarımızı terk etmeyelim. Bunun yerine birbirinize öğüt verin ve günün yaklaştığını gördükçe daha da çok öğüt verin. İbraniler 10:24-25 EOB. Kutsal kitap inananlardan Hristiyanlar olarak değil, kutsal kişiler olarak söz eder. Bu son terim Grekçe hagion, Yeni Ahit'te yaklaşık 40 kez geçer ve ayrılmış olma durumunu ifade eder. Biz dünyadan ayrı tutuluyoruz. Hagion, kutsallar olarak adlandırılmak öncelikle ahlaki mükemmelliği tanımlamaz. Daha ziyade Tanrı'nın amacı için ayrılmayı ifade eder. Tanrı bizi sahiplendiği, kutsadığı ya da ayırdığı için kutsalız, özümüzde kusursuz olduğumuz için değil. Bu yüzden Tanrı'ya babamız deriz ve birbirimize kardeş deriz. Biz bir aileyiz. Dolayısıyla birinci yüzyılda olduğu gibi bir araya geldiğimizde bir aile birimi, dünyadan ayrı bir aile olarak buluşuyoruz. İlk öğrenciler genellikle evlerde toplanır, birlikte yemek yer, övgü ilahileri söyler ve Rabbin sofrasını paylaşırlardı. İsa'nın Matta 18, 15, 17'de yer alan buyruğu verirken kastettiği bu tür bir topluluktur. Yehova'nın şahitlerinin Matta 18'i neden yanlış anladıklarını ve doğru anlamak için nasıl düşünmemiz, muhakeme etmemiz ve olmamız gerektiğini açıklayayım. İşte İsa'nın söyledikleri. Bundan başka kardeşin bir günah işlerse git suçunu yalnız seninle onun arasında açıkla. Eğer seni dinlerse kardeşini kazanmış olursun. 16 Ama dinlemezse yanına bir ya da iki tanık daha al ki her şey iki ya da üç tanığın ağzında kesinleşsin. 17 Eğer onları da dinlemezse cemaate konuşun. Cemaati bile dinlemezse sizin için uluslardan biri ve vergi görevlisi gibi olsun. Matta 18-15-17 NVT 1984.
Yehova'nın Şahitleri örgütü, İsa'nın zamanındaki Ferisiler gibi Tanrı'ya kurallar temelinde ibadet eder. Bu kurallar bir erkeğin sakalı olup olamayacağı gibi en küçük ayrıntılara kadar hayatın her yönünü yönetir. Kural odaklı tapınma biçimleri göz önüne alındığında 17. ayeti bireyin tamamen dışlanmasından başka bir anlama gelecek şekilde nasıl yorumlamayacaklar? Yahudiler putperestlerden nefret eder ve onlarla ancak baskı altında anlaşırlardı. Peter söyledi, bir Yahudinin başka uluslardan biriyle ilişki kurmasının ya da onu ziyaret etmesinin ne kadar yasak olduğunu bilirsiniz. Elçilerin İşleri 10:28. Bu Yehova şahitlerinin dışlama yöntemine benziyor, değil mi? Aynı şey, Yahudilerin Romalılar için vergi toplayan diğer Yahudilere bakış açısı için de geçerlidir. Bu tür adamlar hain olarak kabul edilirdi. Birçok toplulukta sinagoglardan men edildiler ve dışlanmış muamelesi gördüler. Ancak yönetim kurulunun göz ardı ettiği bir şey var. İsa, eski yasa kurallarını geçersiz kılan yeni bir yasa getiriyordu. İsa'nın yeni yasasının temeli neydi? Öyleydi. Az önce bunu okuduk. Hatırladın mı? Size yeni bir buyruk veriyorum. Birbirinizi sevin. Tıpkı benim sizi sevdiğim gibi. Yuhanna 13:34. Mesih'in yasasının temeli sevgiydi ama sadece tanımlanmamış belirsiz bir kavram değil. Hayır, bizim sevgimiz onun verdiği örneğe dayanır. Dolayısıyla bu, İsa'nın verdiği herhangi bir emri nasıl uygulayacağımızı etkilemelidir. Örneğin, tövbe etmemiş bir günahkara bir putperest ya da vergi tahsildarı gibi davranılması gerektiğini söylemiştir. O halde kendinize sorun, İsa putperestlere ve vergi tahsildarlarına nasıl davranırdı? Yehova'nın şahitlerinin cemaatten çıkarılan ya da ayrılan kişileri dışladığı gibi o da onları dışladı mı? İsa vergi tahsildarlarıyla Luka 19:1-10'daki Zakkay gibi adamlarla yemek yedi. Ferisiler onu günahkarlar ve vergi tahsildarları ile yemek yemekle suçladılar. İsa putperestlerle de konuşmuş ve onlara yardım etmiştir. Romalı bir yüzbaşı olan Yahudi olmayan bir subayın hizmetkarını iyileştirdi. Matta 8:5-13. Ayrıca Kenanlı kadının cin çarpmış kızını da iyileştirmiştir. Markos 7:24-30. Bu örneklerden koşulları göz önünde bulundurmak ve Tanrı'nın sevgisini yansıtan hareket tarzını seçmek olduğunu görebiliyor muyuz? Sevgi her zaman sevilen kişi için en iyisini arar, bu kişi düşman bile olsa.
Komşunuzu sevmeniz ve düşmanınızı nefret etmeniz gerektiği söylendiğini duydunuz. Ancak ben size diyorum ki, düşmanlarınızı sevmeye devam edin ve sizi zulmedenler için dua edin. Matta 5:43-44. Yehova'nın Şahitlerinin cemaatten çıkarılma politikası uygulama biçimi, ilahi olarak belirtilen bu davranış biçimine uyuyor mu? Bir sonraki videoda burada öğrendiklerimizi İsa'nın Matta 18, 15, 17'deki buyruğunun elçilerin işlerinde ve cemaatlere yazılan çeşitli mektuplarda kaydedilen bazı pratik uygulamalarını gözden geçirmek için uygulayacağız. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu kanalı desteklemek ve çalışmalarımıza devam etmemize yardımcı olmak isterseniz lütfen bu bağlantıyı kullanın.